Türkiye'nin tekstil ihracatının en önemli kapılarından biri olan Laleli'de Rusya ve diğer bağımsız devletler topluluğu ülkeleriyle Balkanlarda yaşanan sorunlar nedeniyle önceki yıllarda bir durgunluk yaşanmıştı. Öyle ki bir yıl öncesine kadar ticaret durma noktasına gelmiş, esnaf siftah etmeden kepenkleri kapatır olmuştu. Ancak son yıllarda Rusya ve diğer ülkelerde krizin atlatılması en çok Laleli'ye yaradı. Bu ülkelerden alışveriş için gelenler Laleli'ye canlılık getirdi.
Ee, biz iki bin bir yılında yaşanan bu krize ilaç olabilecek, çareler üretebilecek bir durumdayız. Ee, ve bunu geçmiş yıllara oranla iki bin bir yılı ilk altı aylık ticaretimizde yüzde yirmi beşlik bir artışla ispatladık.
Laleli'de cadde ve sokaklar alışverişe gelenlerle dolup taşıyor. Esnafın yüzünü güldüren bu durum, ekonomik krizden kurtulmaya çalışan Türkiye'ye de gelecek konusunda umut veriyor. Geçen yıla oranla bir düzelme var mı Laleli'de?
E, tabii mutlaka geçen yıla oranla daha iyi bir e, pozisyon var.
Geçen sene de iyiydi, bu sene de iyi.
Laleli Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Ayhan Karahan, kırk iki ülkede yaklaşık bir milyara yakın bir potansiyele hitap eden Laleli piyasasının daha da canlanabilmesi için her türlü önlemin bir an önce alınması gerektiğini belirtiyor.
Eğer e, bu bölgenin beklentilerine cevap verilebilirse, rekabet şartları yeterli derecede sağlanabilirse ve bu bölgeyle ilgili bir üst kurul oluşturulup bu üst kurul bu bölgenin sorunlarını çözebilecek yetkiye kavuşturulursa biz inanıyoruz ki içine girmiş olduğumuz ekonomik krizden ülke olarak e, çok kolay bir şekilde çıkabilme imkanına bu pazarlar e, eliyle ulaşabileceğiz.
Daha önce düşük kalite ürün satarak kısa sürede yüksek kar hedefleyen Laleli esnafı artık daha kaliteli ürün satarak istikrarlı bir ticareti hedefliyor. Laleli esnafı geleceğe umutla bakıyor. Köksal Gökçe, T R T Haber, İstanbul.